Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Plague isimli oyunda senaryolar oynamaya devam ediyorum. Zaten çok az bir senaryomuz kaldı. Artık Plague isimli oyunu bitirmemize çok az kaldı. Volkanik kül senaryosunu oynayacağız sizinle. Diyor ki işte kül bulutları nedeniyle uçuşların çoğu iptal. İşte bakalım güneş doğabilecek mi vesaire falan. Ama şu an bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle de oyunu kazanmışızdır. Demek ki güneş doğmamış. Parazit oynayacağız arkadaşlar. Paraziti çok zor modunda oynayacağım. Genleri gösteriyorum. Genlerde katalitik değişim genini seçiyorum. Su bonusu genini seçiyorum. Burada belirti maliyetleri arttırmayan geni seçiyorum. Burada Darwinci genini ve en sonunda da hidrofil genini seçiyorum arkadaşlar. Şöyle mavi baloncuklardan DNA puanına ihtiyacımız olacak oyunun sonunda parazit bölümü oynadığımız için. Hastalığımı Hindistan'dan başlatıyorum. Hızlıca vaktinizi çalmamak adına hemen oyunu iki kat hızlandırıyorum. Biliyorsunuz belirtilerden deri lezyonlarına kadar açıyoruz. Yeteri kadar bulaştırıcılık olsun diye. Hemen belirtilerden deri lezyonlarını açıyorum. Şimdi yayılma kısmından hastalığın yayılmasını arttırmak için hangi yolu seçsek diye düşünüyorum. Kemirgen kuş yolundan gitmeyi planlıyorum arkadaşlar. Çünkü şöyle zaten su ve hava ile bulaşı genelde ben kullanıyorum. Ama bu oyunumuzda biliyorsunuz volkanik küllerden dolayı hava ile ulaşım çok da mümkün değil. O yüzden bu sol üstteki kemirgen kuş ve koyun galiba. Bunları açaraktan o komboyu açıp hastalığı dünyaya bulaştırmaya çalışacağız. Hem bu şekilde yayılmayı yaptığımız zaman arkadaşlar şöyle bir avantajımız olacak. Belirtiler kendi kendine mutasyona uğrayacak. Bu arada hayvancılıkmış. Koyun dedim ben ama hayvancılık. Şu an hastalığımız güzel bir bulaş miktarına sahip. Görüyorsunuz Hindistan artık tamamen kıpkırmızı olmaya başladı. Hastalık bulundu. Şu an yeni yayılan hastalık endişe verici diye haberimiz çıktı. Su ile bulaşı bir seviye yükseltiyorum ben. Uçak yok ama en azından gemilerle bu Grönland, işte ne bileyim Karayipler vesaire falan buraya bulaştırabiliriz hastalığı. Madagaskar. Bunlar bulaşması zor olan yerler biliyorsunuz. Şimdi hemen kuş ile bulaşı da iki seviye çıkartıyorum.
Artık yavaş yavaş tedaviyi geciktirecek yöntemleri yapmamız lazım. O yüzden yetenekler kısmından ilaç direncini bir seviye yükseltiyorum. Soğuk direncini de 2 seviye yapmamız gerekecek. DNA puanlarımız hızlıca gelmeye başladı zaten. Burada kemirgenle bulaşı 2 seviye yükseltiyorum. Hastalığımın daha da fazla mutasyon geçirebilme ihtimalini oluşturmak için. Yetenekler kısmından ilaç direncini 2 seviye çıkartıyorum ve genetik sertleşmeyi de 2 seviye yapmam gerekiyor ki tedavi hızı yavaş ilerlesin. Parazit modunda arkadaşlar oyunun sonunda DNA puanını kazanmak birazcık zor. O yüzden mavi baloncuklardan DNA gelmesini sağlayan genle beraber oyuna girdim. Şimdi soğuk direncini de 2 seviye yapacağız. Bu mavi baloncuklardan da yavaş yavaş artık DNA puanları gelmeye başlayacak. Bu arada simbiyoz genini ben açmadım. Simbiyoz genini açsaydım hastalık büyük ihtimalle daha geç bulunurdu diye düşünüyorum. Ama zaten hastalık bulunduktan sonra da simbiyoz genini DNA puanı harcamak istemiyorum. İzlanda ve Grönland yani belalı iki ülke kaldı derken Grönland'a hastalık bulaştı. İzlanda'da en azından hem gemiyle hem de uçakla ulaşım olduğu için bir nebze daha kolay bulaşır demeye kalmadan İzlanda'ya da hastalığımız bulaştı arkadaşlar. Artık bu noktadan sonra biraz daha rahat olabilirim. Çünkü hastalığın bulaşmamış olduğu bir ülke kalmadı. Yetenekler kısmından ölü doku diyecektim. Ölü doku mutasyona uğradı. Ölü doku mutasyona uğradığında arkadaşlar şöyle, daha doğrusu ölü dokuyu açtığınızda hem hastalık ölümcüllük kazanıyor hem de bulaştırmaya devam ediyor. Yani bu bulaştırmaya devam etmesi gayet güzel bir özellik. Öbür türlü hasta insanlar öldükten sonra hastalığı bulaştıracak kimse kalmıyor. Şimdi İzlanda ve Grönland'daki hasta, sağlıklı insan ve ölü sayısını takip ederekten tüm dünyaya hastalığın bulaşıp bulaşmadığını takip edebilirim. Çünkü zaten sona kalan iki ülke bunlar. Tedavi %75 tamamlandı. Hemen genetik karışıklığı yükseltmeye başlıyorum. Bir yandan da mutasyonlarımız devam ediyor. Grönland'da artık hastalık çok hızlı bir şekilde yayılmaya başladı. Zaten bundan sonra ülkenin tamamı hasta olacaktır. Tedavi hızımız da %90'lara kadar geldi. İzlanda'ya bakıyorum şimdi. Genetik karışıklığı bir seviye yükseltiyorum. İzlanda'yı da takip ediyorum. İzlanda'da gördüğünüz gibi arkadaşlar artık hızlanmaya başladı hasta insanların sayısı.
Birazdan yine bütün ülke hasta olacaktır. Genetik karışıklığı 3 seviyeye çıkartıyorum. Birazdan dünyadaki bütün insanlar hasta olacağını düşünüyorum ben. O yüzden tedaviyi yavaşlatabilmek adına DNA puanlarımı uykusuzluk yönünde harcıyorum. Deliliği açtığım zaman bir miktar tedavi hızı yavaşlayacaktır. Buradan hemen deliliği açıyorum. Deliliği açınca gördüğünüz gibi tedavi hızı %80'den %74'e düştü ve eskisi kadar da hızlı ilerlemiyor. Artık DNA puanlarımı dilediğim gibi keyfi bir şekilde harcayabilirim. Daha fazla puan kazanabilmek adına. Mesela burada organ yetmezliğini açıyorum. Şiddet ve ölümcülüğü artırabilmek için. Bundan sonra gelen DNA puanlarını tamamen keyfi bir şekilde belirtiler kısmına yatırabilirim. Oyunu zaten kazandık arkadaşlar. Sizlere oyun sonunda hastalık grafiklerini de gösterdikten sonra bu bölümü de sonlandırırız. Bu arada dün yine nöbette olduğumdan dolayı video atamadım. O yüzden kusuruma bakmayın. Ve buraya kadar videoyu izlediyseniz arkadaşlar kanala abone olursanız benim için çok güzel bir destek olur. Mutlu olurum. Açıkçası şöyle, kanaldan benim bir gelir getirisi oluştursun vesaire falan gibisinden zaten bir kaygım yok. Ama sadece bu YouTuber'lardan gördüğüm 100K plaketi çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Var bir hayalimiz, ne diyelim. Hemen buradan hastalıkla ilgili özeti de gösterip videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.